Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yan hesaplarımdaki ödülleri alacağız. Oyunu sessize verdim. Neyse. Evet. Açalım. <clears throat> Sesim iyi değil. Neyse, ödüllerimizi alalım. Evet. Bir mücevher. Şu 200 krediyi de alalım. İlk önce 10 star hediyesini açalım. Hadi. Hadi. Ama bir şey vermedi. Neyse. Bundan bir şey gelir mi? Hayır, gelmedi. Bari bundan ver. Hadi. Ne yok. Vermedi. Yani bunlardan hiç vermez arkadaşlar. Neyse, şöyle devam edelim. Kredi geldi. Hiçbir şey gelmedi. Şuna da basalım. Hiçbir şey gelmedi. Bak bari bundan ver. Ay, ay gizemli. Ya <clears throat> aksesuar verdi. Neyse. Hadi bari bundan ver. Bir aha, gizemli yazdı. Ya yine aksesuar. Hadi bari bundan ver. Bir efsanevi. Hadi destansı. Neyse, hiçbir şey vermedi. Diğer ödüllerimize geçelim. İki tane efsanevi. Ama ilk önce içerik üreticisine Todi yazın arkadaşlar. Çünkü size çok şans veriyor. Yani bana verdi. Bana diğer hesabıma 100 elmas çıktı. Neyse hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen bir şey ver. Allahu Ekber. Kostüm verdi. Neyse. Neyse. Hadi be. Bundan bari bir karakter basalım. Oha! Görmüş olduğunuz gibi. Bence arkadaşlar hemen içerik üreticisini Todi yapın. Gerçekten %100 şans veriyor. Bakın Meg çıktı. Bence hemen Todi yapın. Olamaz ya. Keşke diğer hesabıma çıksaydı. Neyse. Bu hesabı fazla önemsemiyorum. Hadi açalım. Şimdi geldik kutumuza. Hadi ya Rabbim ne olur bir şey ver. Allah'ım ne olur bu kanala abone olanlara, like atanlara buradan 40 ver. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 22. Neyse. Devam edelim. Hadi parla. Parlamıyor. Hadi kardeşim bitti, parlasana. Hadi be. Ha tamam, 9'a parladı. Ne o kostüm. Güzel bir kostüm. Ben kostüm seviyorum. Başka bir şey verecek misin? Daha vermez ki. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen yan hesabımıza geçelim. Şunları da alalım.
Bu kadar. Ama durun bir kostümü göstereyim. Kostüm benim karakter. Meg çıktı. Bunu hemen fulleyeyim mi bilmiyorum. Neyse. Meg çıktı. İnşallah size de çıkar. Size Crow çıkar, Leon çıkar. Kaze'nin çıkması imkansız. Neyse. Şimdi yan hesabımıza geçelim hemen. Hadi Allah'ım ne olur bari bunda bir şans ver. Ay yine aynı hesaba girdim ya. Neyse durun. Heh. Tamam, şimdi öbür hesabımdayız. Durun şunun içerik üreticisini de hemen Todi yapayım. Arkadaşlar bakın siz de Todi yapın. Gerçekten şans veriyor. Tamam, Todi de yaptık. İlk önce şu altınları, şu kredileri alalım. En son 10 star hediyesini açayım. Sonra efsaneviler, sonra kutular. Kutular zaten bir tane kutudur. Neyse hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen bir şey ver. Vermedi. Bari bundan ver. Destansı vermedi. Bari bundan ver ne olur. Vermedi. Daha hiç vermez. Neyse devam edelim. Zaten bunlar gereksiz. Aha destansı. Bir şey çıkmadı. Hadi ne olur Allah'ım bundan ver. Ay kamera kaydını şey yaptım. Hadi ne olur bari bundan ver. Ha destansı ama bir şey gelmedi. Neyse. Bundan daha hiç gelmez. Hadi bari bundan bir efsanevi. Aha gizemli. Gizemli ama kostüm ya. Neyse. Sevmediğim bir kostüm geldi. Şöyle devam edelim. Neyse. Evet sıra efsanevi star hediyelerinde. Bir şey var mı? Yok. Hadi Allahu Ekber. Açtık. Allah'ım lütfen bir şey ver. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ne haksız, ne yıldız gücüdür ne ya. Hadi ne olur bari bundan. Neyse Hank çıktı. Neyse boş geç. Hank'i ben ne yapacağım? Evet sıra kutumuzda. Sezon kutusu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur bir şey ver. Hadi. Hadi bir 32 ver, bir 40 ver, 38 ver. Bismillahirrahmanirrahim. Aha 32 verdi, gördünüz mü?
Dua etmek işe yarıyormuş. Zaten işe yarıyor. Neyse devam edelim. 32 verdi. Hadi be, 100 elmas ver buradan. Aha, 31'de parladı. Uuu. Efsanevi kostüm. Ben kostüm çok seviyorum arkadaşlar. Ama böyle sevdiğim kostümler, sevmediğim değil mesela. Efsanevi kostümler. Bir de korsan kostümleri, o kadar. Ne geldi? Kostüm. Boş beleş bir kostüm, neyse. Daha full rozet. Bir şey vermez ki. Hadi be, bari bir şey, son bir şey daha ver. Vermedim. Neyse, hiçbir şey çıkmadı. Ama Thor Bibi aldık ha. O da iyidir. Thor Bibi'yi almak da iyidir. Efsanevi kostüm. Yani size göre iyi değil. Belki aranızda sevmeyenler var kostüm. Ben çok seviyorum. Hemen fullleyelim şunu. Tamam. Aksesuar ne var? Bunu alalım. Yıldız gücüne param yetmiyor. Sonra alacağım. Hiper şarjı da yok. Zaten yok. Neyse. Aha şurada 500 altın. Ulan be, ne güzel karakterler çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sırf bu kutuları açmak için videoya alıyorum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.